Elveda. Layık değilmiş gönlüm.
Layık değilmiş gönlüm sevmeye, sevilmeye.
Ne değişti diyen var. Banlasana o piçi. Ne değişti diyor piç kurusu. Bu neymiş lan?
Sevenlere, sevene son elveda, elveda.
O pembeleşti. Ne kadar boktan efekti amına koyayım. Tap to use your hotkey. Siktir lan, deneyemem. Bu ne lan? Find face. Buldun mu? Ne amına koyayım ya bu kadar. Aa bu ben.
Dönüp bakmam ardıma hiçbir daha.
İzleyicilerimin beni gördü.
Dünya güzeli çıksa hep karşıma, sevdadan yana şansım yokmuş.
Bu ne böyle amına koyayım ya.
Sevenlere, sevene son elveda.
Oğlum arkada bu şarkı varken nasıl eğleniyorsunuz? Dur lan ben hala böyle miyim? Arkada bu şarkı varken nasıl eğleniyorsunuz lan? Bu neymiş? Ananı sikeyim, makyajlı olduk lan. Bu ne? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bunlar ne oğlum? Eko var. Eko var. Bakayım mesaja. Ha, D C dur. D C duyuru atacağım. Bir tane Insta story atacağım. Dur onları yapayım. Yalan söyleme. Yaramı ye Efe. Dur hemen atayım. Aa, dur bir kendimi düzelteyim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bu nasıl lan yapılıyor ki bu? Sıfırlama yok beyler. <laughs> Sonsuza kadar böyleyiz. Oğlum sıfırlama yok. Söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan yalan söyleme gözlerime bak. Oğlum sıfırlama yok lan. Böyle artık böyle. Artık böyle. Hoş geldiniz. Artık böyle abi, yapacak hiçbir şey yok. Böyle yüzüm kap... Aa tamam artık böyle beyler. <laughs> Amına koyayım. Çıtırın instası diyeni banlasana, orospuya bak bana kalkıyor. Telefon nerede lan? Beyler beni bir arasanız ya. Beni bir arasanız, numaramı biliyorsunuz zaten. Telefonum yok. Beni bili- numarayı biliyorsunuz, arasanıza beni. Nerede telefon? Telefon yok, telefon. Oğlum harbi telefon yok lan. Ben ne yaptım ki telefonu? Arıyorsunuz mu? Şu an arıyorsunuz mu? Numaram var sizde zaten. Dur ben telefonu bulayım ya. Insta story atacağım ya. Unuttuk. Oğlum harbi Messi'ye döndük amına koyayım. Böyle. Aa, oğlum bunlar ne kadar kötü efektler amına koyayım. Böyle takılacağım.
Oğlum harbi beyler harbi. Lan harbi telefon yok lan. <laughs> Telefon yok lan telefon.
Tek sen de suç deme sakın bana, etmem kabul. Geçsen de vur beni her seferinde böyle yaparak, etsen de tuş geçmez gurur. Harcayıp ömrümü tüketip pişirir ensemde tuz.
Tamam tamam buldum buldum. Aradınız mı lan? Harbi arayan var lan. <laughs> Dur. İki, iki kişi aramış ama teşekkür ederim arkadaşlar.
Boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok.
Bu bunu kapatmayı bilmiyorum yalnız ha. Dur. Bunu nasıl kapatıyoruz lan? Cute Gaming. Gaming neymiş? Bu ne? Minecraft. Bu Minecraft'a benzemiyor. Bu ne? <laughs> Bu dünya hayatıma en kötü gördüğüm en kötü şey. Dur Discord'da bir duyuru atayım ya bir saniye arkadaşlar.
Amına koydumun bağışçıları.
Alsam bir dal yine dudaklarından. Yayındayız. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Tulu abi reklam bas diyen var. <laughs> Tipe bak benim amına koyayım. Aa! De değişen bir şey yok diyen var. De telefon numarasını nereden buldunuz? Verdim amına koyayım, ne bulmasa. Buldum diyenin götüne koyayım. Aa. Aa lan Rasim Öztekin hayatını kaybetmiş ya, Allah rahmet eylesin. Gördünüz mü haberi?
Amına koydumun aboneleri.
Lan ananı sikeyim. Bu adama Mario vermeyin bari. Bunu nasıl kapatıyoruz amına koyayım ya? Beyler kapatamadık bunu ya. Bu nasıl kapanıyor ya? Dur abi böyle gösteremem. Böyle ayıp amına koyayım ya. Oğlum yanlışlıkla oldu beyler. Vallahi yanlış anlamayın. Ananı sikeyim ne oluyor? Kapatamadım. Vallahi kapatamadım ya. Bu nasıl kapanıyor ya? Bu nasıl sıfırlanıyor oğlum? Hotkeys. Ha, turn lens off on. Hotkey not ended. Add hotkey. Buna C T R L artı beş mi yapsak? C T R L artı beş. C T R L sayı beş. O ne lan? Tamam, save. Turn lens off, lens on. Tamam abi. Bir deneyeceğim bir saniye. C T R L beş. C T R L beşi denemem lazım değil mi? Dur şunu şöyle yapalım. Amına koyayım hala bir değişim lan beyler. Bunu nasıl kapatacağız oğlum? Bütün yayın böyle devam etmem yok mu peki? Allah çarpsın Efe lan nefesi Emir, bunu nasıl kapatacağız Emir? Yarrağımı kemir. <laughs> Aa bu mu lan? Yo. Lan Emir senin atacağın uygulamayı soksun Emir ya. Ne atacağın uygulamayı soksun ya. Onu kapatırsam komple gider. Bu ne oğlum, harbi pasif pasif kaldık ya. Diyeceğim bakayım, dur bakayım. Tanerman. Bunu dinledik az önce. Arımı Efe. Efe de yok ki, Efe'ye geçiriyoruz.
Bir iki dakika makyajlı yap bakacağım ben. <laughs> Orospu'ya bak. <laughs> Benim makyajlı seviyor orospu. Ben bir duyuru atayım da. O Among Us'lı insanlar çok gelmez mi ya? Ha? Dur daha güzelini. Aa, cute var lan. Oğlum inanılmaz rezalet bir uygulama lan bu Emir. Daha kötüsünü bulamadım mı amına koyayım? Bak boynuz boynuz takmak istiyorum kendime, var mı? Orospu kafamda ne işin var?
Amına koydumun aboneleri.
Aa! Aa! Burun efektini kapat diyeni banlasanıza. Orospu. <laughs> Ananı sikeyim, böyle story atamam, beni vururlar amına koyayım. Pornhub'da vizyonda fotoğraftaki sahte dolarları satsam yedi gece kalırdım Hilton'da. Git kendini defnet. Beni yorma. Adın Joker ama cidden şaka yoksa. Oğlum bu nasıl kapanıyor ya? Bu ne lan? Tamam bu, bu idare eder. Kanka neden iki cam açtım? Banlasana o piçi. Dur lan bumerang. Aa bumerangmış. Tamam bir Insta'ya story çakayım. Ne oldu korkak koydum sana şeklin oldu. Konkav yüz kişiydik doksan dokuzumuz göremedi bile seni. Kaçtın oğlum son gaz. Yayındayız. Vaktim keş. Sana harcayamam yok yok. Son bir kez daha, bir daha da yapmam çok zor. Açılın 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 geldi doktor. Sakinleş bitch. Zehrini aldım o o. Ananı sikim, yarına ders var ya, ananı sikim. İnanılmaz tadım kaçtı. Şu an yayını kapatasım geldi. O kadar tadım kaçtı ki şu an yayını kapatasım geldi. Yok mu bir anda yayını kapatıp gitmem? Giderim bana mı yok? Bu deli sanırım aranıyor. Salak o şarkıda ne dediğimi ufacık çocuklar anlamıyor. Kulağım gerçekten de tıkalıymış. Çalıntı dediğin o. Şarkı benimkine benzer. Lan ben bunu Lenson, Lenson, Lensof'a verdim. Attık mı story?
Amına koydumun aboneleri.
Trigger lens effect mi? Bu onu mu diyeceğiz? Anladım, hazmetmek zor ama başına gelmezdi bunlar hep çocuk kalmasaydı. Silahı kendi şakama dayardım, on yaş küçük birisi bana saplasaydı. Bunlar ettim hayret seni gidi. Aa kapandı mı? Yok kapanmadı. Başımda var sop belası oldum sana koymanın müptelası. Kapandı mı? Ay amına koyayım C T yaptım oğlum. D C baktım ya. Yavşak. Turn lens'e kısa yol ekle düzelir. Turn lens. Onu yaptım az önce. Niye olmadı? Beyler böyle böyle devam edeceğiz ha yoksa. Bunun efekti bozdu orospu.
Şükürler olsun. Şükürler olsun arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayına tekrardan hoş geldiniz. Kapat, evet kapatabildik, evet. Evet. Bize bu bu kafi. Bu farkındasınız değil mi? Bu kafi. Seni de reklam ederim lan, kıskanma sana. Aa, F on üç bastım kanka, F on üç. F on üç nerede chat? Orospular beni de R P C yaptınız ha. Gören de idolüm benim sancak. Zaten adam olsam bana sallamazdın. Tamam verdim primini, kapat ağzı. Evet aramızdaki o farkın adı çap. Sana çok acele para lazım ve sen doksan sekiz kilo otuz küsür sene yirmi yıl tecrübe. Nasıl? Nasıl? on numara değil mi? <laughs> on numara değil mi? Nasıl? Burun efekti duruyor aynen. Diren abi diyen var. Oy ne diyorsun? Oy benim tipe bak. Diren abi niye öyle dedin ki? Diren abi diyen var. Bak bir geliyorum bir gidiyorum bir geliyor bir geliyor bak bak. Şak şak. Oğlum gözüm ne, ne kaşındı amına koyayım. Bunu istediğim zaman tıklayınca oluyor. beşe basınca kapatacağım.
Amına koydumun aboneleri.
beş yerine şuraya bir kısa yol atasam aslında çok güzel olur. Bunları ayarlayacağız ya. Bunlar yayın böyle amına koyayım. Ah! Bu niye, ne oldu ki bu? Benim he şu an. Sağ sol yapsam. Bak bak. Bu benim he. Bu niye böyle oldu? Bu benim he. Bak. Harbi benim he, bak bak gözlere bak. Gözlerden tanırsın bak. Sikeyim. Abi hiçbir şey değişmedi diyen orospu çocuğu. <laughs> Adam hiçbir şey değişmedi diyor. Komik ama piç ya. Piç kurusu ya. Komik ama abi. Shaquille'la ne yapıyoruz abi biz? Shaquille var ya. Shaquille ya. Shaquille beyler. <laughs> Nasıl böyle bir şey nasıl mümkün? Oğlum yanlışlıkla hanımefendi falan çıktı. Güzel ha. Ananı sikeyim kastım. Kasma kasma tamam. Girdim arası çocuğu bir şey versene. Smile diyor. Smile'ladık gülme bir şey olmadı. Bu en iyisi bu. <laughs> Ananı sikeyim. Beyler Mesut Özil'e benzemedim mi lan?
Amına koydumun aboneleri.
Ha? Oğlum harbi Mesut Özil'e benzemedim mi? <laughs> <laughs> Kalkıp bir anda dans etmem yok. <laughs> Oğlum harbi benzedim, kıskanıyorsunuz ha. Oğlum bu harbi güzel programmış ha, by the way. Harbi güzel programmış ha. Ben şu an nasılım? İyi, böyle takılsak sıkıntı olmaz. Özden arıyor. Lan tam açıyordum, kapattı. Yani. Alo. Açmadık ki. <laughs> Ben arıyorum, açmadı ki de. Ee, benim kafayı koymayacağım oraya. Özden'i aramıyor. Bu ne bu? Özden'i aramıyor. Niye aramıyor lan? Alo, alo efendim. Ha, görmedim ki. Insta direkt girdim attım. Yayındayım ya. Dur bakayım. Mesaj mı attın?
Amına koydumun aboneleri.
Tamam tamam. Ha, uyuyacak mı? Tamam, Allah rahatlık versin. Görmedim ya, kusura bakma. Yok yok, sıkıntı yok, güzel.
Amına koydumun aboneleri.
Tamam tamam. Tamam canım, teşekkür ederim, bay bay. Oğlum yalnız beyler var ya. Bununla oğlum çikolata vardı ha. Bunda var ya, Omegle'ye bir girsem harbi fena. Bu kadar. Ağzını aç. Ne diyor? My soulmates. Soulmates ne lan? Mate arkadaş demek. Soul ne demek? Ruh arkadaşı. Ruh arkadaşının adı mı diyor? Ruh arkadaşının adı D ile başlıyormuş. Ruh eşi ha.
Amına koydumun aboneleri.
Hmm. Direncan. Doğru bildiniz. Direncan'ı bildiniz. <laughs> Diren abiye de geçirmiş olduk buradan. Sağlık olsun. Oğlum harbi seksi bir şeyler var ha burada.
<laughs> Bu ne amına koyayım? Bu ne böyle? Oğlum her şeyi de Mesut Özil'e benzetmeyin lan. Bu neymiş? Bu güzel bir şey değil. Bu ne? Bu ne? Çöp. What the fuck? What the fuck? Bu ne lan? Bu kim bu? Patates olduk amına koyayım. Niye patates olduk chat? Chat patates ne demek? Böyle bir şey var. Geç. Ne oluyor amına koyayım? Dede niye bizi izliyor? Bu nasıl efekt? Bunu hangi mal yapmış ya? Bu ne oğlum böyle? Bunları kim uğraşmış bunları ya? Dede bizi izliyor amına koyayım. Dalga mı geçiyorsun dede? Dede bizde daşa... Aa, move your head diyor. Dur gelelim. Ha. <laughs> Anladınız mı efekti? Efekti anladınız mı? <laughs> Bak kafa içeride kalıyor. Bir anda gelince. <laughs> Efekt kimin aklına gelmiş acaba? Hangi malın amına koyayım? Aa, efekte bir daha tıklayınca gidiyor lan tamamen. Harbi benim mallım arkadaşlar, pardon. Bunda hiçbir şey yok. Efekt var, efekt ha, efekt var. Bu normal hala amına koyayım. Amca bak efekt mi var diyor bir de amcık. Bu ne amına koyayım? Aa yine ben. Bunu hangi mal yapmış ya? Oğlum bunlar kimin aklına geliyor ya? Aa bir tane daha dayı var, dur. Bu da beni tutuyor. Tut lan beni. Ölmüş müyüm lan? Ölmüşüm galiba. Chat ölmüş müyüm? Bu dayı niye beni tutuyor? Bu dayı benim öldüm mü lan? F. <laughs> Orospular ölmedim, yaşıyorum. Ananı sikim, bir anda gidince mal gibi kaldım. Aa.
Amına koyayım, bir epilepsi bir arkadaş varsa kesin kriz, kriz geçirdi amına koyayım. Dikkat edin beyler. Epilepsiyseniz izlemeyin. Oy ergen liseli çocuk. Oy ailem benimle iyi geçinmiyor. Ailem ağzıma veriyor. Oy ergen liseli çocuk. Oy. Ailem ağzıma sıçıyor. Momonti Kadıköy moruk. Her gün manita manitalarla moruk. Momonti Kadıköy Madıköy Madıköy Fadıköy.
Amına koydumun balıkçıları.
<laughs> Evet. Arkadaşlar yeterince sizle taşak geçtiğime göre işim bitti. Oğlum burada dayı, bıyıklı bir dayı var. Bu bir bok yapma. Elimi de elleri de tutsa keşke ya. Ne beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyor. Keşke eller de olsaydı ya. Eller olmayınca tadı kaçmış bunun. Oğlum bunda köpek vardı. Ben köpek olacağım sandım da. <laughs> Köpek oldun diyen var. Aa geldi. Is the real Slim Shady, please stand up. <laughs> Please stand up. Please stand up. I repeat. Real Slim Shady, please stand up. Oğlum on numara oldum yalnız ha. Beyler bak fiyakalı çek fotoyu. Efekt yok kanka, efekt. No filter amına koyayım. Ya piçin teki bir tane yayıncının ismi verdi. Oğlum verme yayıncının ismini. Niye veriyorsun abi? Diren abi diyen var. Bir gitti geldi, onu gördünüz mü? <laughs> No filter. Dolunay'a benziyor diyen var. Bulamadıysan gittiğin yerlerde garip kaldıysan geri dön. Gittikçe boklaşıyor yalnız. <laughs> Gittikçe boka bat. Momonti moruk Momonti. <laughs> Suratı şeye benzeyen çocuklar var. Logitech G dokuz G üç yüz S miydi? Logitech G üç yüz S. Kulak şey o muydu? Ya Rama. <laughs> Logitech G üç yüz S değil mi? Aynen, gaming mouse bu. Surat.
Amına koydumun aboneleri.
Bu dayı ikidir çıkıyor ya. Bu dayı. Kim lan bu dayı? Aynen bugün Valo girerim ya. Bu dayı kim? Cellat mı? Bu dayı al ağzını abi. Orospuya bak. <laughs> Ağzımızı açmaya da gelmiyor.
Amına koydumun aboneleri.
Dur dur, buraya bir content geliyor şimdi. Hazır mıyız? Content geliyor, content. <laughs> Cellat Vic diyen var.
Ne olmadı lan, siktir lan. John Dick diyen var. John Dick güzel.
Amına koydumun aboneleri.
John Dick bayağı kaliteli şaka ha. Çıkarttım abi, konuş tamam. Çıkart. Ne oluyor lan? Abone moda mı aldınız? Ne oldu lan? Ha spam mı atıyorlar? Spam atan orospudur beyler. Gözlüğü çıkartalım artık, zamanı geldi. Zort. Oğlum on numara efektler var yalnız ha. Vallahi on numara efektler var ha. Aha. Bu ne oğlum? Niye domuz olduk lan? Aa bu lan, bize bu lazım lan. Ama bunun ortalaması kendi yüzümü bulması lazım abi. Ne oluyor amına koyayım? Beklerim seni. Bana bakayım göz yakışacak mı lan? Şundan ver.
Amına koydumun bağışçıları.
Yakıştı mı? Yakıştı lan. Bu yakışmadı. Böyle şeytana benzedim. Yalnız var ya, bana mavi yakışır ha beyler. Bak mavinin klaslığı casting. Mavi bana yakışır ha.
Amına koydumun aboneleri.
Harbi mavi bana yakışır ha. Abi burnun düzeldi diyen var banla. Abi mal oldun <laughs> diyen var. Orospu niye öyle diyorsun? Bu ne lan? Telefon görüşmesinin klaslığı casting mi beyler? Niye böyle bir görüşme var? Niye bu dayıyla görüşüyoruz? Looking for a die, looking for a boom, mommy, mommy.
Sana ne diyen var? Çok özür dilerim kanka. Orospuya bak. Oğlum bana niye posta koyuyorsun? Dayıyla neden konuştuğumu sorgulayamaz mıyım? Aa bu neymiş? Ağzını açma. If you could change anything, bir şeyleri değiştirebiliyor olsaydın neyi değiştirirdin ve neden ve ne, ney? Kendinde bir şeyleri değiştirebiliyor olsaydın dedi, neler değiştirirdin dedi. Fiziksel olarak biraz kilo almak isterdim ya. Onun dışında başka bir şey yok abi. Sizde gözükmüyor mu oğlum? Fiziksel olarak burun, orospular. Burnumu niye... Oğlum burnu zaten değiştiririm ya. Ameliyatla değişiyor burun ama sağlık konusunda bir sık... Abi sınavları iptal etme oğlum. Bana sihirli değnek vermediler ki. Fiziksel olarak dedi, ay kendinde neyi değiştirmek isterdin diye soruyor bana. Ben de kaslı olmak isterdim dedim. Ayıp bir şey mi dedik abi? Bu ne lan? Ananı sikeyim. Bundan sonra Söyle Baba girdiğinde. Oğlum bu ne lan? Bunda filtre değil mi oğlum? Bu bildiğin Latin erkeklerine döndük lan. Yalnız böyle yakışırmış bana ya valla. Chat yakışmaz mı lan böyle bana baksana. Bir esmerleşsem mi lan? Ne değişti? Ebenin amı değişti. <laughs> Kusura bir tık sinirliyim, kusura bakma. Aa, subdonitler evet. Evet hemen subdonitlere geçmenin vakti geldi. Son bir efekt.
Amına koydumun aboneleri.
Son bir efekt daha. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Son bir efekt daha. Tamam lan yeter bu kadar ya. Bunu da boku çıkartmamak lazım. Bunu arada kullanır. Kasıyor. Bazı efektler kasıyor arkadaşlar. Ona çok takmayın. Open your mouth. A. Ne diyor? Punch a wall. Siktir git. Duvara mı vuracağım bir de? Siktir git. Anam vursun duvara. Piç. Bu uygulamayı kim yazdıysa onun gözünü götünü sikeyim. Yeter bu kadar. Şu dayıya son bir veriyoruz.
Amına koydumun aboneleri.
Ee ne oldu amına koyayım? Dayı niye böyle? Bunlar ne var lan amına? <laughs> Bu kim lan? Kanye West sıçıyor beyler. Kanye West sıçarken konuşuyoruz. Bu ne oğlum? Bu dayıyı kim almış amına koyayım? Kanye West sıçıyor. He bu ben diyen var. Dayı üzülme lan Kanye. Oy beyler ergenim. Ergenim manitadan ayrıldım Momonti. <laughs> Ha? Ay, yankı var kardeşim, eko var, sikerim seni.
Ee, güldük orospu. Niye güldürdün ki bizi? <laughs> Gülme. Ne oluyor lan? Bıyıklar keskinleşti ha. Bıyıkları kestin ki. Oğlum bunlar ne böyle amına koyayım ya. Bunlar ne boktan efektler ya. Aa! Aa! Daha kötüsü yok yalnız ha. Konuşma yapıyorum, hazır mısınız? Benim benim TEDx konuşmam, hazır mıyız? Benim TEDx orospu ay konuşmam orospu ne? <laughs> Aklımdaki aklımdaki şeyi söylerken söyledik, o yüzden olmadı, biliyor musunuz mu? Bir orospu orospuysa orospudur orospu. Eyvallah eyvallah birader eyvallah. Rezalet bir efekt şeyinin sonuna geldik. Bunu atalım aşağı, yeter amına koyayım. Boku çıktı ya. Rezaletti rezalet. Eyvallah eyvallah. Beyler iyi sağlam sözdür ha. Sağ, senin yapacağın esprinin diyen var. Sağlam sözdür beyler.
Amına koydumun bağışçıları.
Sa Sikerim şimdi sizi bak. Sağlam değil miydi?